Disney Junior'dan Doktor Doti ile Sihirli Anlar. Lala bir kaza yaptı ve onun için ilk kontrol zamanı.
Doktor Dottie'nin peluş hayvan ve oyuncak kliniğindesin canım.
Olamaz. Bebek Lala'dan hoşlanmadığı için onun odasından atıldın mı yoksa?
Hayır Lala, seni muayene için buraya getirdik.
Muayene mi? Kulağa korkutucu geliyor.
Muayene mi korkutucu? Ah hayır, ben çok şeyden korkarım ama muayeneler dünyanın en harika şeyleridir.
Doktor sağlıklı olduğundan emin olacak.
Lala'nın canı acımayacak mı?
Tatlım, doktor bir Ağustos böceği kadar naziktir.
Küçük kız kardeşim de hastaneden eve gelmeden önce doktora muayene olmuştu.
Bebek de mi muayene oldu? O zaman iyi olmalı. Lala da muayene olmak istiyor.
Sanırım bu ne demek biliyoruz.
Kontrol zamanı, kontrol zamanı. Kulaklarına, gözüne bakalım uzadı mı? Kontrol zamanı. Kalbini dinleyeceğim, gitmeye hazırlanın. Kontrol zamanı. Kıkırdayabilirsin, belki gıdıklanabilirsin. Kontrol zamanı, kontrol zamanı.
Yeni bir oyuncağın olabileceği kadar sağlıklı görünüyorsun. Düştüğünde yırtılan omzun hariç tabii.
Olamaz. Artık bebek Lala'yı sevmeyecek.
Doktor bundan çok daha kötü milyonlarca yırtığı düzeltti.
Bu doğru Lala. Ve eğer bir süre kıpırdamazsan yırtığını hemen dikebilirim. Ah, hiç merak etme. Sadece elimi tut ve bana bak.
Halimize bakın. Biz artık aile olduk.
Seni seviyoruz.
İşte bitti bile.
Lala artık iyileşti mi peki?
İyileştin ve bebek odasına dönmeye hazırsın.
Yaşasın. Lala artık kendini çok iyi hissediyor.
Ama Lala, şunu bilmem gerekiyor. Neden beşiğin kenarında öyle dans ediyordun acaba?
Ah, bu çok tehlikeliydi. Düşüp uf olmam resmen an meselesiydi.
Ya da bebeğin üstüne düşüp onu yaralayabilirdin.
<gasps> Bebeği incitmek istemiyordum. Sadece ağlamasını durdurmaya çalışıyordum.
Elinden gelen en iyi oyuncak olmaya çalışman hoşuma gitti doğrusu. Bu yaştayken bizim görevimiz onu mümkün olduğunca sevmektir.
Çok iyisin. Çok doğrusun. Bebekler bazen ağlarlar.
Biraz deneme, biraz zaman, becerirsin işi.
Becerirsin işi. Emin değilsen bir hatırla. Ne istersen sende var. İyi bak ona her zaman. Sarılıp yumuşakça. Sev bebeğini, sev bebeğini. Ne istersen sende var. Onun dostu Ve koru.
Çok iyisin. Çok doğrusun.
Sen sev bebeğini.
Lala henüz çok küçük ama hızlı öğreniyor ve sevgi dolu. En iyi bebek oyuncak o olacak. Yeni bir sihirli anlar için izlemeye devam edin. Unutmayın, Doktor Dottie'yi Disney Junior'da izleyebilirsiniz.